Kurban ibadetine sayılı günler kaldı. Peki Türk Kızılay'ı kurban ibadetine nasıl hazırlanıyor? iki bin yirmi dört hisse bedelleri nedir? Vekaleten bağış nasıl yapılır? Konuğumuz Türk Kızılay'ı Bursa Şube Başkanı Doktor Murat Tutanç oluyor. Nöbetçi Gazete ekranlarında yayınlanan Doğrudan Taraf başlıyor. Evet, Türk Kızılay'ı Bursa Şube Başkanı Profesör Doktor Murat Tutanç bizimle. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok yoğun bir vaktiniz vardı. Biz basın mensuplarına da zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Kurban Bayramı'na gireceğim direkt. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Artık bugün itibariyle dokuz on günlük gibi bir süreden bahsedebiliriz. Türk Kızılay'ı kurban ibadetine nasıl hazırlandı, nasıl hazırlanıyor?
Türkiye'de bu kurban ibadetine vatandaşlarımıza yardımcı olarak olan pek çok kurum var. Türk Kızılay'ı da bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Türk Kızılay'ın ayrıldığı bazı birkaç tane özellik var. Bunlardan bir tanesi bizim yüz seksen bin hissemiz var. Kurban ibadetini gerçekleştireceğimiz hayvanları daha önceden satın almış durumda. Yani yüz seksen bin birinci hissemiz yok. O yüzden yüz seksen bin hisseyi tamamladığımızda zaten satın almış olan hayvanların adedi bitiyor.
Hı hı.
Ondan sonra biz bağışları sonlandırıyoruz.
Hı hı.
Diğer birçok kurumda olduğu gibi biz de yurt içinde ve yurt dışında bu ibadeti gerçekleştiriyoruz. Yurt içinde gerçekleştirdiğimiz ibadette bunun fiyatı on bir bin yedi yüz elli lira.
Hı hı. Hisse bedeli.
Yurt dışında hisse bedeli on bir bin yedi yüz elli lira.
Hı hı.
Yurt dışında gerçekleştirilen hisse bedeli de dört bin üç yüz lira. Herkesin aklına geliyor bu dört bin üç yüz lira neden daha ucuz, neden yurt dışında daha bu hesaplı diye. Aslında bu özellikle ihtiyaç sahibi olan bölgelerde kurbanlar kesildiği için Afrika gibi, Afganistan gibi, Pakistan gibi buralarda hayvanlar çok ucuz. Buralarda hayvanlar çok ucuz olduğu için yurt dışı hisse bedelleri her kurumda olduğu gibi Kızılay'da da düşük oluyor. Kızılay'ın belki şöyle bir avantajı da oluyor. Bu günler öncesinden, haftalar öncesinden hayvanların pazarlığı yapıp satın alındığı için, kurban edilecek hayvanlar da belirli olduğu için bunlar Kızılay'da önceden alınan hayvanlar olduğu için biraz daha hesaplı alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kızılay bunları biraz daha hesaplı vatandaşlarımıza hizmet olarak sunuyor.
Evet, son haftaya bırakılmıyor diyorsunuz.
Evet.
Peki kurban bağışı, vekaleten kurban bağışı nasıl gerçekleşiyor? Bununla birlikte vakti olmayan, zamanı olmayan izleyicilerimiz diyebilir. İnternet üzerinden bağış yapabilir miyim diye soranlara da nasıl bir cevap verebiliriz?
Aslında Bursa Kızılay Şubesi'ne herhangi bir şekilde ulaşan, kurban vekaletini vermek isteyen vatandaşlarımız kurban vekaletini rahatlıkla verebilir.
Hı hı.
Telefonla ulaşırlarsa, makbuz istiyorum ben derlerse onların yanına gidiyoruz, ekip gönderiyoruz. Makbuzu kesip onlara veriyoruz, hisse bedelini alıyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi internet üzerinden de yapılabilir. Bursa Kızılay nokta org nokta tr üzerinden girdiklerinde zaten şu anda bizim kurban banner'ımız var. Web sitesine girdiğinizde Bursa Kızılay nokta org nokta tr'ye girdiğinizde hemen kurban banner'ı çıkıyor.
Hı hı.
Oradan kredi kartı yoluyla kurban bağışlarını yapabiliyorlar. Bizim iki yerde standımız var. Ulu Cami'de, bir de heykeldeki kan alma noktamızda. Oralardan yine kredi kartı da geçerli, nakit de geçerli. Makbuzlarını alarak kurban vekaletini verebilirler. Odunluk'taki şube merkezimizde, Fomara'daki bağış kabul merkezimizde de bu vekalet verme işlemleri sürmekte. Orada da Vatandaşlarımız rahatlıkla verebiliyorlar. Vekaleti verdiklerinde, özellikle internetten verdiklerinde kurbanı kimin adına kesilmesini istediklerini mutlaka belirtmeleri lazım.
Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı onları belirtmeleri lazım.
Hı hı.
Çünkü onlara göre planlıyoruz.
Hı hı.
Onlara göre yurt içinde ve yurt dışında kurban ibadetleri gerçekleştirilmekte.
Evet, buradan da izleyicilerimizi bilgilendirmiş olalım. Şimdi Türk Kızılay'ı sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyanın birçok yerinde aslında yaraları sarmaya devam ediyor. Gündemimizde aslında Filistin ve siz de Türk Kızılay'ı olarak orada o bölgelere yardım götüreceksiniz. Ama nasıl götüreceksiniz? Şu anda bir soykırım ortamı var. Nasıl sağlanacak yardımlar? Kurban etleri Filistin'e nasıl gidecek?
Rutinde yapılan yardımlar, Kızılay'ın uluslararası anlaşmaları var.
Hı hı.
Kızılay uluslararası anlaşmalara riayet ederek legal yoldan bu uluslararası anlaşmalara uyarak yardımlarını yapmakta. Uluslararası anlaşmalar kimlerle yapılıyor? İşte Kızılhaç'la yapılıyor. Diğer ülkelerin Kızılay'larıyla yapılıyor. Mısır Kızılay'ıyla Türk Kızılay'ı bu konuda işbirliği protokolü imzalamış durumda ve oradaki hizmetlerini Mısır Kızılay'ı ile ortaklaşa işbirliği halinde yürütüyor.
Çok önemli.
Evet, Mısır Kızılay'ı ile beraber hem oradaki liman hem de limandan sonra Refah Kapısı'nın yanında birimler kurulmuş durumda. O birimler vasıtasıyla Refah Kapısı açıldığı zaman, İsrail buna izin verdiği zaman yardımlar Gazze'ye ulaştırılmakta. Biz her sene yirmi iki ülkede, bir tanesi Türkiye olmak üzere yirmi iki ülkede bu kurban vazifesini gerçekleştiriyorduk. Filistin'deki bu hassas durumdan dolayı maalesef yirmi bir ülkede yapacağız bunu. yirmi bir ülke, yani Filistin'de yapılamayacak bu. Filistin'de zaten yapma olanağı da yok. Filistin'e bir yerlerde kurban etini kesip ulaştırma olanağı da yok. Çünkü hava çok sıcak. Ette çok hassas bir ürün bozulur. Biz Türkiye içinde yaptığımız uygulayı, işte kurban sevincimiz üç yüz altmış beş gün sürsün diye Türkiye'de kesilen kurbanların etlerini konserve haline getiriyorduk. Bunu kıyma ve kavurma haline getiriyorduk ve bunları ihtiyaç sahiplerine yıl boyunca dağıtıyorduk. Şimdi bu uygulayı Türk Kızılayı Filistin içinde yapıyor. Yurt içinde Filistin için ben kurbanımı vermek istiyorum, hissemi bağışlamak istiyorum dediğinizde Filistin'e gitmek üzere konserveler hazırlanıyor. Konserveler hazırlandıktan sonra da zaten Kızılay'ın belli süreler içinde gönderdiği gemiler var. O gemiler vasıtasıyla konserve halinde kurban etleri Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması hedefleniyor.
Hı hı. Ama yine de İsrail'in onayı...
İsrail'in onayı tabii ki gerekiyor.
Hı.
Çünkü oralara hakim olan İsrail. Şu anda zaten bu daha önce tüneller kullanılarak yardımlar yapılabiliyordu.
Hı hı.
Ama şimdi o tünellerin hiçbiri kullanılamaz durumda.
Evet. Hı hı.
Eğer yardım yapılacaksa bu yardımın mutlaka işte uluslararası anlaşması olan ve legal yollardan yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Diğer yardımlar illegal yollardan yapılabiliyor mu? Yapılıyor ama muamma ve bunu da uğraşan ve yapan pek çok kuruluş da var.
Hı hı.
Ama Kızılay hep legal tarafta kalarak bunu gerçekleştirmeye çalışıyor.
Evet.
Hem uluslararası yükümlülükleri var, hem uluslararası anlaşmaları var Kızılay'ın.
Hı hı.
İsrail izin verdiği ölçüde içeriye zaten bizim Filistin'le de, Filistin Kızılay'ıyla da anlaşmalarımız var. Orada delegasyonumuz var.
Hı hı.
İçeride hala Türk Kızılay'ı, Filistin Kızılay'ı çalışmakta. Orada yemek üretmekte, sıcak yemeği de üretmek, dağıtmakta. Oraya yardımları ulaştırdığımız zaman yine bu delegasyon vasıtasıyla yardımlarımızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmış olacağız.
Evet, ulaştırıyorsunuz.
Şimdi e, konu Filistin'den açılmışken aslında Bursa'da da Filistinli e, gençlerimiz geldi, değil mi? Program öncesinde sizinle konuştuk ama ben izleyenlerimizle de paylaşmak istiyorum. Kızılay'ın gölgesine sığındılar sanıyorum. Detayları aktarabilir miyiz?
Dün tanıştık. Filistin Derneği varmış burada, tabii bilmiyorduk biz. Yaklaşık dört yüz aile Gazze'den ve diğer Filistin'den göç edip buraya gelmişler. Bunların Gazze ile Gazze'li olanların Gazze ile ilişkisi kesilmiş. Oradan işte evleri varmış vesaire, oradan gelirleri olup da burada yaşıyorlarmış ama orada şu anda evleri yıkılmış, orada bir gelirleri yok. Otomatikman ihtiyaç sahibi haline düşmüşler. Bunlardan belki biraz daha sıkıntılı olanlar Filistinli öğrencileri. Ya sayıları seksene yaklaşan Filistinli öğrenciler var Bursa'da.
Bursa'da değil mi?
Bu öğrencilerin birçoğu da özellikle Gazze'lilerin ailesi şu anda ailesine ulaşamıyorlar. Aileleri çok büyük ihtimalle ölmüşler. Bunlar evleri yıkılmış. Şu Filistin'le bağları kesilmiş yani bunların.
Evet.
Bunlar da otomatikman ihtiyaç sahibi haline düşmüşler.
Kesinlikle.
Dün bunlarla tanıştık. Biz Türk Kızılay'ı olarak Filistinlilere şey alıyoruz. Zaten bağış alıyoruz.
Hı hı.
Nakit bağışı alıyoruz. Bu nakit bağışı da genel merkezimize göndererek Filistin'de harcanmasını genel merkez sağlıyor. Ama bize şöyle de bağışlar alabiliriz. Bursa'daki Filistinlilere yardım etmek üzere, Bursa'daki Filistinliler için harcanmak üzere bağış yapabilir. Yardımseverlerimiz, onlar bağış yaptığı takdirde işte zaten ihtiyaç sahipleri hazır, onlara yardım edilecek. Biz onları şimdi Kızılay yardımlarını sürekli kayıt altında tutuyor. Kayıtsız hiç kimseye yardım etmiyor. Biz bunları da kayıt altına alacağız. Yani onlar geldi diye onlara hemen yardım yapmış değiliz şu anda.
Hı hı. Evet.
Öğrencilerin hepsini, ailelerin hepsini kayıt altına alacağız. Kayıtın altına aldıktan sonra bunların ihtiyaç seviyesini kategorilendireceğiz. Hangi ihtiyaç seviyesindeyse ona göre yardımlarımızı planlayacağız.
Hı hı.
Tabii Kızılay'ın yardım yaparken devletten aldığı herhangi bir bütçe yok. Tamamen yardımseverlerin, hayırseverlerin yaptığı bağışları ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor.
Hı hı. Bir S T K aslında.
O yüzden evet, bir S T K. O yüzden burada da farklı bir yardım kanalı açıldığı için bu konuda da biz vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz.
Hı hı.
Bursa'da yaşayan Filistinlilere yardım etmek isteyenler varsa bize bu başlık altında yardım edebilirler.
Hı hı.
Nakit yardımı, aynı yardımı biz de onlara bunları ulaştırmakla zaten yükümlüyüz.
Hı hı. Buradan da izleyenlerimize paylaşmış olalım. Şimdi dedik ya, sadece Türkiye'de değil, özellikle Afrika gibi ülkelerde çok çabuk tükeniyor değil mi etler?
Aslında Afrika'da şimdi bizim şubeden şube çalışanımız Somali'ye gidecek. Oradaki kurban faaliyetlerini denetlemek üzere. Somali'ye gittiğinde bize anlatılanlar, ben de farklı yerlere gitmiştim, orada da durumlar öyleydi. Kurban kesilme alanlarında vatandaşlar bekliyor zaten. İhtiyaç sahipleri bekliyor.
Hı hı.
Kesiliyor, parçalanıyor ve orada bitiyor. Avrupa'da birkaç kesim noktası var. O Avrupa'da hanelere ulaştırılıyor. Orada orada bir operasyon var. Ama Afrika gibi, Afganistan gibi, Pakistan gibi ülkelerde, Afrika'nın bazı ülkelerinde daha kesim alanında ihtiyaç sahipleri zaten orada sırada bekliyor. Kesim alanında ihtiyaç sahiplerine etleri ulaştırıyor, zaten bitiyor hepsi.
Evet, anında tükeniyor. Şimdi bir başka önemli konu başlığıyla devam etmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki son günlerde özellikle aşı karşıtlığında yoğun bir artış göz, gözlemleniyor. Aşı hayat kurtaran bir müdahale. Fakat aşılama oranları düşmekte. Aşılama oranlarının düşmesinin sonucunda biz ülke olarak nasıl bir tabloyla karşılaşabiliriz? Biraz riskleri konuşalım mı hocam?
Biliyorsunuz ben çocuk doktoruyum. Ben çocuk doktorluğuna ilk adım attığım yıllarda şu anda menenjit aşısı Karma aşılar gibi dediğimiz karma aşılar henüz devletimizin programında değildi.
Hı hı.
Ve biz bu aşıların sebep olduğu zatürre vakalarıyla, menenjit vakalarıyla her akşam bebek yatardı ve bu bebekleri kaybederdik. Şimdi bu aşıları yapmaya başladıktan sonra ben tam benim asistanlığımın, yani çocuk sağlığı ve hastalıkları ihtisasımın başına denk geliyor bu. O zaman aşılar yapılmaya başlandı. İşte bir süreç, o zamanlar günde sekiz tane menenjit, on tane zatürre hastası yatardı ve bunların bir kısmını kaybederdik, bir kısmı sakat kalırdı vesaire.
Hı hı. Yılı hatırlıyor musunuz? Hangi yıllarda özellikle?
iki bin bir yılı.
iki bin yirmi bir yılı.
O yıllarda bu aşılar yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Ben mezun olurken, yani ihtisasımı bitirirken, çocuk uzmanı olurken bu günde sekiz on tane yatan menenjitler günde bir tane yatıyordu.
Hı hı.
Onlar da işte aşının ulaşmadığı, aşı yapılmayan çocuklardan oluşuyordu.
Evet.
Şimdi mesela işte son yirmi yıl geçmiş aradan, yirmi iki yirmi üç yıl geçmiş.
Hı hı.
Biz menenjit vakaları neredeyse hiç görmüyoruz. Zatürre vakaları neredeyse hiç görmüyoruz. Ama özellikle bu sene karşı karşıya kaldığımız noktalar var. Servislerde menenjit vakalarında, zatürre vakalarında bir artış var. Bu artış da yaptığımız bir bilimsel çalışma yok ama klinik gözlemimizde aşı yaptırmama oranlarıyla böyle bir şey gidiyor, paralel gidiyor. Yani buradan da şunu çıkarıyoruz. Biz bu aşıları yaptırmazsak bu çocuklar bu hastalıklara daha çok yakalanacak. İşte kızamık vakaları görmeye başladık. Boğmaca vakaları görüyoruz.
Hı.
Özellikle kızamığın zatürresi çok ağır seyrediyor. Ve bu hastaları yetişen pediatri hekimleri veya pratisyen hekimlerimiz yeni hekimler görmediği, bilmediği için tanı koymakta da zorlanıyor. Eskiden bu hastalıklar çoktu. Çok olduğu için yani tecrübeleniyorsunuz ve tanıyı kolay koyuyorsunuz.
Hı hı.
Bizim gibi tecrübeli hekimler, aile hekimleri bu tanıları koyabiliyor. Çocukların tanısı da geç konuyor şu anda.
Evet.
Evet, şu anda çok görmeye başladık. Bu şimdiki doktorlar da bunu öğrenecek. Ama biz bu hastalıkları hiç öğrenmeyelim. Yani boğmacadan bir çocuk öksürüyor öksürüyor elimizden kayıp gitmesin. Kaybettiğimiz boğmaca vakalarımız var.
Hı hı.
Bu yani çocuk boğmacadan ölür mü? Öksürük nöbetine tutulan bir çocuğu serviste gördüğünüzde yani biz görüyoruz, çok üzülüyoruz. Öksürük nöbetinde çocuk öksürüğünü kesmek için bir şey yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Zaten çocuklara öksürük şurubu, öksürüğü kesecek bir tedavi verilmez.
Evet.
O çocuğu gördüğünüzde içiniz parçalanıyor. Bir işte kırk günlük, elli günlük, iki aylık, altı aylık çocuklar öksürük nöbetinde öksürükleri geçmiyor.
Hı hı.
Bir öksürüyor, iki, üç, dört, işte boğmaca böyle bir hastalık.
Evet.
Önleyebiliyor muyuz? Evet, aşılarımızı yaparak önleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ama nasıl önleyebiliyoruz? Aşılama oranımızın yüzde doksanın üstüne çıkması lazım.
Hı hı.
yüzde doksanın üstüne çıktığınızda hem o bebekleri hem de bütün toplumu korumuş oluyoruz. Bunun yanında bir de çocuklara yaptığımız doğumda K vitamini var. Şimdi yeni doğanın kanamalı hastalığı dediğimiz yeni doğanlarda K vitamini eksikliğinden dolayı çocuklar kanamaya başlayabiliyor ve en tehlikelisi beyin içine kanama.
Evet.
Şimdi yine asistanlığımın ilk yıllarında bu vakaları biz çok görüyorduk. Ama K vitamini bütün doğum yapılan merkezlerde rutin olarak uygulanıyor. Bu daha sıkı takiple yapılmaya başlandığında siz çocukların hepsine K vitamini yapıyorsunuz. Çocuklar beyin kanamasından ölmüyor veya sakat kalmıyor. İşte, işte bir yirmi yirmi beş gün oluyor. kırk günlük bir bebeğimiz geldi. K vitamini eksikliğine bağlı kafa içi kanama. İşte yani siz bunun tanısını koysanız ne, koymasanız ne, çocuk elinizin altından kayıp gidiyor. Çocuğu, o çocuğu kaybettikten sonra Ah ben K vitamini yaptırsaydım, ah işte bizi bilgilendirseydiniz de yaptırsaydık. Ailenin feryadına e, biz de katılıyoruz. Biz de ailelerle beraber ağlıyoruz.
Evet.
Elimizin altından kayıp giden ölen çocuklar var. Biz de ağlıyoruz ama elden ne gelir? Bu konuda aşılarımızı yaptırmamız lazım. Aşıların içindeki zararlı madde diye pazarlanan maddeler aslında zararlı değiller. O maddeleri biz günlük hayatımızda o dozların zaten kat kat üstünde alıyoruz. İşte aşı şuna sebep oluyor, buna sebep oluyor. Yani e, ortaya konmuş bir bilimsel çalışma yok aşı şuna sebep oluyor diye.
Evet. Bu bilgi kirliliği tamamen değil mi? İnternette de özellikle dolanan.
Maalesef kötü sonuçlara yol açacak bilgi kirliliği, doğru olmayan bilgilerin müşterisi daha fazla, daha fazla ilgi çekiyor. Biz bununla her ortamda işte sizlerin de vasıtasıyla vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Lütfen doktorlarınıza güvenin, devletinize güvenin, sağlık ocaklarına güvenin. Bunlar çocuklarınıza zararlı olacak bir şeyi yapmazlar. Hele çocuk hekimleri çocuklara zararlı olacak hiçbir şeyi yapmazlar. Yani çocuk hekimi zaten çocuğu sevdiği için çocuk hekimi olmuş. O çocukları onlara zarar gelecek herhangi bir uygulamayı zaten yapmazlar, ondan kaçarlar. Ki bunu mesleki olarak da tecrübe ettik biz. Bütün bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor ki çocukluk çağı işte döküntülü hastalıkları var, zatürre yapanlar var, menenjit yapanlar var. Biz bunların hepsini aşıyla önleyebiliyoruz. İşte çiçek hastalığı örneği bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Türkiye'de, yetmiş altıdan beri dünya üzerinde çiçek vakası yok. Nasıl oldu bu? Ta bin sekiz yüz ellili yıllardan beri yapıla gelen çiçek aşısıyla. İşte en son modernize edilmiş, Dünya Sağlık Örgütü'ne Türkiye'de katkıda bulunmuş üretilen aşılarla çiçek hastalığı şimdi, şimdi görmüyor. Neden? Aşıdan dolayı görmüyoruz.
Evet.
Keşke bütün hastalıkları böyle ekart edebilsek aşıyla.
Verdiğiniz mesajlar çok kıymetli. Bilime güvenin, hekiminize, doktorunuza, ülkenize güvenin diyoruz. Şimdi kan bağışı acil değil, sürekli bir ihtiyaçtır.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda özellikle Kızılay'ın bir dönem azalan kan stokları vardı. Şu anki mevcut seviye nedir? Yeterli midir?
Kan bağışı, şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ki kan bağışı Kızılay'a yapılmıyor. Kan bağışı hastalara yapılıyor.
Hı hı.
Kime kanın ihtiyacı varsa onlara yapılıyor. Kızılay burada sadece aracı. Siz kanı bağışlıyorsunuz, Kızılay bu kanı alıyor ve hastanelere dağıtıyor.
Hı hı.
Burada gerçekten vatandaşlarımızın hassasiyeti çok ciddi derecede önemli.
Hı hı.
Biz deprem olduktan sonra kan ihtiyacı var diye bildirime çıkıyoruz. Bu bildirimden sonra biz artık kan almayı kestik. Neden kan almayı kestik? Şimdi kanı alırsınız, depolarsınız. İhtiyaçtan fazla alırsanız boşa gider. Ama kanı fazla almayıp da insan vücudunda kan olmaya devam ederse ihtiyacı ne zaman olursa insandan alabilirsiniz.
Hı hı.
Bizim ihtiyacımızın kat kat bağışlar geldi ve o bağışlar ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı, hastalara ulaştırıldı. İşte acil bir durumda acil yardımı yaptı vatandaşımız. Ama o acil yardımdı. Kanın sürekli ihtiyaç olduğu, ameliyatların sürekli devam ettiği, işte kan hastalıklarının sürekli olduğu, kan kayıplarının sürekli olduğu hastalıklar Hastalıklarımız var. Bu hastalara ihtiyaç olduğu zaman kan bankalarına, Kızılay'a, hastaneler bana kan gönder diyor ve hastanelere kan gönderiliyor. Kızılay'ın elinde kan varsa gönderebilir. Çünkü kan üretilebilen bir ürün değil. Tek kaynağı insan. İnsandan kan alınıp hastalara verilmek zorunda. O yüzden ben kanımı verdiğimde hastalara yardım ediyorum, hastaların hayatını kurtarıyorum diyebilmek için vatandaşlarımızın bu hassasiyetine teşekkür ediyoruz. Ama bu sürekli ihtiyacın bilincinde olarak tüm kan verebilen vatandaşlarımızın kan bağışında bulunmalarını talep ediyoruz hastalar adına.
Evet, buradan da mesajımızı iletelim. Vaktimizin sonuna gelirken benim sormayı unuttuğum, sizin özellikle buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz son noktalar varsa mesajlarınızı alabiliriz.
Biz çocuk hekimiyiz. Çocuk hekimi olarak kendimizi her bölüm diğerlerinden ayırıyor. Biz çocuk hekimi de çocuklarla ilgilenmenin sevincini yaşamak istiyoruz. Burada koruyuculu hekimliğin tekrar altını çizerek hekiminize lütfen güvenin. Hekiminizin tedavisine güvenin. Hekiminizin önerilerine güvenin ve çocuklarınıza aşıları doğumdan itibaren K vitamini aşılarını yaptırın.
Evet, çok teşekkür ederiz katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.